Evet, günaydın. Hatta gün öğlen. Tün öğlen.
O tün oldu artık.
Evet oldu. Bugün bayram. <laughs> Evet, nasılız? Gölgeye düşüyorsun aşkım. Heh, kırmızı beyazız bugün. Şimdi atölyeye gidiyoruz. Kırmızı beyaz Faruk kolyeler yaptı bayraklı. Onları alacağız. Standımıza gideceğiz. Bu da böyle bir vlog olsun istedim.
Gidiyoruz.
Gidiyoruz. Biliyorlar burayı. Çünkü hep buradan vlog çektim. Combination. Böyle kıpkırmızı kırmızı beyazım. Çorabım nerede? Heh. Sen de bak. Bugün böyle bir çiftiz. Güzeliz değil mi? Evet. Hadi gidelim. Bu boğazı ya böyle yapınca gıdı gıdı oluyor. Zaferdir bizim geliyorum arkadaşlar. Şimdi duyuyor musun? Simlerim görünüyor mu? Videoda simlerim. Oo, müsabele çocuğu. Merdivenimize çıkıyoruz. Kapımıza gidiyoruz. Dursun. 99. 99 yare var. Bacayı çıkarayım. Faruk yaptı bunu. Mührünü falan her şeyini Faruk yaptı. Ben hiçbir şey yapmadım. Tövbeler olsun. Sadece boyadım ve sırladım.
Boyadım. İşte ya. Daha ne yapacak?
Bu da onlara uygun şey. Bu da Naguş'un işi. Bu da onlara uygun ip. Şöyle mesela koyayım. Heh. Şuradan bilgisayar çantasını alır mısın komple? Gidelim. Ben onu alayım, sen bilgisayarı taşı. Zaferdi. Yandım. Çok mu kalın giyindik? <laughs> Ama atölyede sıcak gerçi. <laughs> Hadi bakalım.
Çok soğuktu da işte güneş
Gidiyoruz. Ay, olsun, geçe kalacağız.
Gidiyoruz diyor.
Evet. Geleceğim diye ben bilgisayarı bırakmıştım.
Bu açı güzel, beğendim. Müsamere kostümü ve müsamere makyajı. Tokam da kocaman olan vardı ya, topuzlu, topuz tokası. O da Gül'ün yaptığı yan standlarımdan biri ve benim en samimi olduklarımdan. Onların önü.
Bu?
O Çıralı'da yapılan cam. Hareketlere, mimiklere. Ay geldik. Let's go. Arkadaşlar. Ön kamerada tam kameranın üstünde şeyin kalkıklığı var. Neydi bunun adı? Koruma. Neydi ya bu? Kırılmaz camın. Kalkıklığı var. O yüzden birazcık tam kameranın üstünde olduğu için olduğundan daha bulanık görünmektedir. Ama ne yapalım? Yürüyoruz arkadaşlar. Onlara savaş. Standa yanaşınca gene devam ederim. Ben içimde bir... Bebek çok güzel olduk bence. Çok güzel görünüyoruz.
Evet.
Şey diyeceğim, bununla da uyumlu olmuşuz. Farkında olma. Şu an çok uyumluyuz. Bak, görüntü çok uyumlu. Onun farkında değildim.
Yeşilden değil mi?
Evet. Komple şu an uyumluyuz. Boğazımız kırmızı ama benim eteğim de kırmızı. <laughs>
Benim gerisi normal.
Oraya git oraya. Nay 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 nay.
Vallahi bu ayakkabıyı giymemişim ya.
Nay. Standlara yanaştık.
Yani balon
Hani buralar süslenecekti? Hani? Hani? Aa, karmış açık. Karmış açık, naguş açık. Ne? Zaten biz geç kaldık gerçi. Tuvalet de açılmış, yaşasın.
çok geç kaldı.
Nay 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 nay. Nay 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 nay. Dursun. Na, na, na. Nasılız? Nasılız bir bak. <laughs> Kırmızı beyaz giyindik.
Ay, aa, evet.
Tokama bak. Sizin toka. <laughs>
Ben eski dahil oldum.
Sen de bir dokunuş yapmışsın.
Bak bir şey. Evet.
Karmışım.
Evet evet.
Bayağı güzel. Tam bir.
Hadi gidelim.
Özenlik.
Ay beraber sonra bir resim çek.
Tamam. Kostümlerimiz.
Aa, kırmızı. Oo, kırmızı, beyaz. En büyük.
Hani bayrak bayrak?
Ben de şey gördüm. Gel getirmediler.
Nasıl? Herkese var. Balon var.
Herkese dediğin kimde?
Ülkü dolu.
Bir tek ülküde. O da
Biz biraz üzüldük. Çünkü buraları böyle bayraklarla süslü bekliyorduk. Belediye de bize bayrak ve balon bırakacağını söylemişti ama bırakmamış. Standlardan bir tanesi kendisi temin etmiş. Naguş konuştu, gitti belediye çalışanını buldu bir tane meydan tarafında. İşte hoş olmadığını, boş olduğumuzu, boş göründüğümüzü söyledi. Getirecekler size dediler ama bekliyoruz. Bazı kazakları biçim oluyorum. Faruk da o yüzden morali çok bozuldu. Biz böyle heyecanla şey yapmıştık. Neyse. Ben şimdi o ay yıldızlı kolyeleri ipleyeceğim kırmızı iple. Biz mutlu olduk. Çünkü balon getirdiler bir sürü belediyeden. Kolyeleri de bitirdim. İpledim hepsini. Faruk da balon şişiriyor. Marşlar eşliğinde. Marşları da açtım bilgisayardan. Da-da-da. Şişir şişir şişirirken göreyim. Ha, ay balonum. Oh. La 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 la. Şimdi dışarıdan da çekeceğim. Bardak da getirdi, bayrak da getirdiler kocaman. Belediye getirdi, çalışıyor. Hadi bakalım. Ya standımız çok güzel oluyor. Devam edelim.
Naguşumuzun da karmışımızın da standı. Ay ben bizim standı göstereceğim. Çok güzel oldu. Kırmızı balonlar görünüyor mu? Bir tane daha var ama Faruk şey yapacak. Bir de buraya bir tane daha bayrak koyacağız. Naguş'ta fazla varmış.
Tamam da ben durmadan şifre değiştiremem.
Gelmiş.
10 tane 10 tane şifre hangi birini aklımda
<laughs>
Değerli şeyimiz.
tutacağım ya?
Evet.
Bir de şuraya.
Çok güzel oldu.
Şuradakine.
E tamam, aynı şifre zaten, aynı şifreyi kullanıyorum.
Evet, güzel oldu.
Çok güzel oldu.
Al bayrak. Şimdi bir tane de oraya takalım. Adın yazılacak
Mücevher taşa.
Bir de bunu da bir zahmet şuraya sıkıştırsan. Ha, halkaya. Tamam, benim güzel oldu.
Bizimki de çok güzel oldu. Şimdi bunu da koyacağım alta, mis gibi olacak.
Şu halkalara da birer tane bayrak şundan koyayım. Tamam. Eline sağlık. Teşekkür ederim.
Hadi bizim bir tane balonumuz kaldı, onu yapalım.
Sağ ol. Hadi.
Çok güzel oldu standımız. Kendimle uyumluyum. Şu ağacın altına koyuyordum ya ama köpek kaka yapmış. O yüzden ağacın altında şey yapamıyorum. Bütünümüzü çekemiyorum. Üzüldüm. Kakalı artık. Çok güzel. Bando sesi var. Gideyim onu bakayım mı? Merak ettim. Gidip bando... Buna şu an prova mı yapıyorlar mı?
Var bango.
Ben gidiyorum. Vlog'a bu bandoyu dahil edeceğim. Meydanda dönüyor galiba. Bakalım neler yaşanıyormuş. Üf, akşam da Koray Avcı var, ne mana. Ben geldim, bando sustu ya. Meydanda bir şeyler, bir olaylar olmayacak mı? Sesleri geliyordu. Aa, var işte. Bir sürü olay var. Dur şuradan bakayım. Şu merdivenden çıkıp bakacağım. Evimiz Bakırköy valla. Geçen sene gece gelmiştik buraya. Simge Sağın konseri vardı.
Ay geçti geçti.
Ah, ne burada çocuklar bando takımı nerede ya? Bandocu çocuklarım neredesiniz? Alternatif sahne mi var? Şu standlarda ne yapıyorlar acaba?
Cumhuriyet'teyim.
Standta da aynı şey çalıyordu. <laughs> Kadınlar çiçekler açar. Çocuk alanı. Standlarda ne var bir bakayım. Aa, ahbap gelmiş.
Neler ayrı bir şey. Bir şey söyleyeceğim. Girişleri bir tane
Bayrağı değil, balonu aldık. Bayrak
Gelmiyor.
Çocuk kıza da şey yapmadım. Geri zekalı.
Evet, işler normal.
Aa, etkinlik. Çocuklara el boyama şeysi yapıyorlar.
Yardım isteyeceksin.
Gördünüz mü?
Takacaksın eline.
Gördünüz. İnelim. Şuradan inelim. Standımıza gidelim. Aa, burada da bir etkinlik var. Etkinliği de kamerayla çekiyorlar. Ben de onları çektim. Hayat işte böyledir. Bazen çekerken çekilirsin. <laughs> Standımız güzel görünüyor. Aa, bizim standımız değil, Aküş'ün standı. Bizim standımız burada. Hep karıştırıyorum. İlk standım ne ya? Baby, git meydana da havan değişsin. Tıklım tıklım. Çok güzel. Ay üf, kötü alışkanlık anı. Allah beyaz yıldızım.
Şeyini kapat, bilgisayarını kapatsan. Hoşuna gitmesin.
Başladı başladı. Parla hilal ve yıldızım. Parla beyaz ve kırmızım.
Cumhuriyet parla. Simlerim parlıyor mu? Arkadaşlar. Hı hı. Aşkım, günümüz nasıl geçiyor?
Güzel, çok güzel.
Coşku var. Bir sürü insan, yeni insan var. Hoş. Aynen aynen aynen. <laughs> Faruk elinde bayrak kolyelerle meydana gitti. Ama çocukları izlemiş, aklına gelmemiş.
Ha, unuttum ben bunları. <laughs>
<laughs>
Nasıl bunu?
Giriyoruz. Ha, geldi müzik. Sırmalar saçar. Şeyin o kar tanesinin altından uzatabilirsin. Üstünden de olur.
Altından nasıl yapacağım?
Kar tanesini çıkarıp onu koyup sonra kar tanesi. Üstüne de olur, önemli değil. Altın gümüş. Umarım bunlar telif yemiyordur ya. Ben bunları buraları sessiz yapmak istemiyorum. Ben de acıktım. Hadi yemek yiyelim.
Ne yiyeceğiz? Döner mi?
Nerede? Açıyı tutturamadım. Hı. Hava soğudu. Sobayı yaktım. Nerede soba? Soba. Ben içeride üşüdüm. Faruk dışarıda hala sıcakta. Bir tane çan sattık. Ortada kalpli büyük çan vardı. O bitti. Sonra iki tane hayalet sattık. Bir tane de bileklik sattık. Bugün.
Hepsi bu kadar.
Çünkü hep farklı insanlar var. Bugün gezmeye mesela az önce çanı alan İstanbul hatırası diye aldı. Faruk ve göbeği. <laughs> Ama benim uykum geldi. Mayıştım. Saat kaç şu an? Kaçıyor bak, saat kaç? Nereye gitti? <laughs>
Kaç?
Rujumu da yemek yedik.
5,5.
Rujumun kırmızılığı gitti. Sadece balm sürdüm.
İyi iyi. O böyle çok güzel böyle. Patlatıyorsun kıpkırmızı dudaklarını, yapma güzel. Böyle güzel bak hiç. Ne? Öyle değil. Yani rujsuz hali güzel.
Ben seviyorum. Kırmızı ruj candır.
Kapatıyoruz.
Ne yaptığını göstereyim bir dakika. Ya bu boğazlı kazaklı aşırı gıdılı görünüyor. Simlerim hala parlıyor mu? Evet.
Yap yap, yeni açtım.
Kapatıyoruz.
Oh. Şu arabalar dünya kadar araba park etti buraya.
Kapatıyoruz.
Meydanda olaylar var diye. Şimdi
Normal bu aracın girmesi yasak normalde buraya.
evet.
Ama herkes giriyor.
Kötü alışkanlık çıkarmaya mı başladın?
Evet.
Kapatıyorum. <laughs> Kapatıyoruz. Faruk'u kapatıyoruz. Neredesin? Gel gel. Aa, ya. Kapattım. Çok akşam oldu. Işıklar da yandı ama önümüze bir sürü araba park etti. Fener alayı başlayacak yaklaşık 20 dakika sonra. Artık hava erken kararmaktadır. Işıkları göstereyim. Ama araba da var. Bu ışıklar zaten burası yenilendiğinden beri uzun zamandır var. Ama çok güzel. Ben beğeniyorum. Ben ışık severim. Sen seversen sevmezsin bilmem. Ben seviyorum. Fener alayına acaba gitsem mi? Şey yani çekmeye, yoksa ta İncirli'nin başından başlayacaklar. Şimdi müzik bitti, hemen araya şey yapayım. Bugün ben de diyorum ki nasıl bu kadar uzaklardan insanlar gelmiş. Meğer işte Ankara'ya, Konya'ya gitmişler. Oradan hızlı trenle gelmişler. Hızlı trenle de Bakırköy'de inmişler. O yüzden buradalar.
Evet, burada durağı var.
Evet biliyorum. Yani o yüzden buradalar. O yüzden başka yerde değiller. Ayasofya'da falan değiller yani, buradalar. Çünkü hızlı trenle gelmişler. Tatillerini böyle tek günlük tatil olarak geçirmeye gelmişler. Sonra gidecekler, hızlı trenle tekrar gidecekler. Öyle ilk defa İstanbul'a bir kısmı ilk defa gelmiş. İlk defa gelen insanlar ürünlerimizden aldı. İstanbul hatırası diye. Şu anda aslında İstanbul'u temsil ediyoruz gibi bir şey oldu. İstanbul hatırası.
Evet.
Hey! Telif yemeden müzik çalıyor. Saatlerimiz 20.20'yi gösterirken sevgiliciğim çılgın hareketler peşinde. Bak bak. Mimikteki ciddiliğe bak bak bak. Bak. Dünyayı kurtardı şu anda. <laughs> Tüm yeter hazırım var. Kaç gece. Oğlum büyü mü yapıyorsun, büyü mü?
Hoş geldiniz.
Koray Avcı konseri de başladı. Şimdi bir şarkının arasında konuşayım dedim. Gene böyle çok tatlı işte bahçeli evlerde oturuyorlarmış. Şu an saat bu arada 10'u geçiyor, 10.30 falan. Bahçeli evlerde oturan iki tane hanımefendi işte etkinlikler için gelmiş. Fener alayıyla beraber yürümüşler. Ve ilk defa görmüşler falan. Ürünlerimizden aldılar. Bir sürü güzel şeyler söylediler. Onlara da hayalet falan hediye ettik. Ve Faruk'un yaptığı bayrak kolyelerden hediye ettik. Çok güzel bir gün. Çok hoş geçiyor. Geç saate kadar, konser bitene kadar dururuz diye planlıyorum. Bakalım nasıl olacak. Faruk acıktı. Böyle. Kapanışı da umarım kapanışa şarjım yeter. Şarja takmıyorum çünkü soba yanıyor. Bu arada şunların küçüğü gitti. İçi isli olmasına rağmen aldılar. Uygun fiyata verdim. İsli çünkü. Kullanmış olmuştum. İçinde tütsü yakıyordum ya. Hatta tütsünün tozu. O da gitti. Mutluluk veren bir şey. Evet.
Vay be, o mavi de.
Mehmet Ağa bir gün öder hesabı. Şu an saat 22.43, 11 olmak üzere.
Ve ben
Faruk standı toplama şeyi yaptı. Çünkü insanlar aslında şurada bakın ne kadar güzel eğleniyorlar. Hop. Deren deren. Netlemiyor. Netlen. Şarkı da bitti. Aslında konserin dağılmasını bekliyordum ben ama abidik gubidik tipler geldiği için Faruk toplamak istedi. Aa durun, müzik bitmişken bir şey anlatacağım. Az önce de tekne fuarına Fransız bir kız ve Marmaris'ten bir tane çocuk gelmiş, tamam mı? Bunlar espresso bardaklarımızdan aldılar. Onlara gene bayraklı kolye ve hayalet hediye ettik. Çok mutlu oldular ve espresso bardaklarım Fransa'ya gitti. Sevgilisiyle içeceklermiş. 80 mililitrelik aldılar. Telif yememek için buraya şey yapıyorum, şarkı başladı. Saat 11'e 10 var. Hızlıca toplandık. Bayraklarımızı atölyeye götürüyoruz ama bir taneyi standta bıraktım. Issızlaştı ve şey oldu. Herkes oraya toplandı. Yeter, Allah bereket versin. Zaten güzeldi. Hoş ortam oldu. Güzel. Bebek.
Veda ediyoruz. Kapanış bu kapanış. Bir şey söyle.
Hoşça kalın, hoşça kalın.
<laughs> Abone olmayı unutmayın. Hayaletlere olan ilginiz için de thank you. Bye.